206. sorumuz 20 kişilik bir sınıfta bulunan öğrenciler girmiş oldukları matematik sınavında 50, 60, 70, 80 ve 90 puandan herhangi bir puanı almışlardır diyor. 17 tanesinin puanları yukarıda gösterilmiştir. Not ortalaması 72 ise ve 20 kişi varsa toplam puan burada nedir? Toplam alınan puan 1440'tır. Bakalım bu 17 öğrencinin toplam puanı kaç? 150. Buradan 245 ile 70'i çarptık. 350, 160 ve 270 topladık. Ne yaptı? 0, 5, 4 daha 9, 5 daha 14, 20, 27. Elde var 2, 3, 2 daha 5, 3 daha 8, 9, 11. 1170 yaptı. Demek ki geriye kalan 3 öğrenci kaç puan almış burada? 270. Peki 3 öğrenci hangi durumda 270 puan alabilir? Burada tek bir durum var. 3'ü de 90 puan alırsa değil mi? Çünkü biri 80 alsa geriye 190 kalır. Biri 90 alsa geriye 100 kalır. 100 diye bir puan yok. O zaman bu 3 öğrenci de ne oldu? Buraya ilave olmuş oldu. Rastgele seçilen bir öğrenci 90 puan almış olma olasılığı nedir? 90 alan 6 kişi. Tüm sınıf 20 kişi. 6 bölü 20 oldu. O da nedir? 3 bölü 10'dur. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.